Sonra işkenceyle öldürülen Ali Ekber Atmaca'nın üzerinden İstanbul'da aynı mahallede yaşayan Hasan Gülünay'ın daha önce kayıp ilanı verdiği ehliyeti çıktı. Bu nedenle otuz iki yaşında ve dört çocuk babası olan Hasan Gülünay polis tarafından aranmaya başladı. Eşine bir süredir polis takibinde olduğunu söyleyen Gülünay, yirmi Temmuz bin dokuz yüz doksan iki günü Tarabya'daki evinden iş yerine gitmek üzere çıktı ve bir daha geri dönmedi. Hasan'ın iş yerini telefonla arayan bir kişi terörle mücadele şubesinden aradığını ve Hasan Gülünay'ın gözaltında olduğunu bildirdi. Ancak savcılık ve, em-, ve İstanbul Emniyetine başvuran ailesine Hasan'ın gözaltında olmadığını ve arandığı söylendi. Bunun üzerine aile memleketlileri olan ve o dönem İstanbul Emniyetinde üst düzey yetkili konumda bulunan Hüseyin Kocadağ ile görüştü. Kocadağ aileye Hasan Gülünay'ın sağ ve içeride olduğunu söyledi. İşkence izleri iyileştikten sonra gözaltına alındığını açıklayacaklar dedi. Aile bu bilgiyi kamuoyuna duyurdu. Hasan'la aynı tarihlerde İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde sorguda olan bir tanık, ağır işkence görmüş bir kişinin yanlışlıkla kendi hücresine konulduğunu, bu kişinin ben Hüsün, e, Hasan Gülünay'ım, beni gözaltında kaybetmeye çalışıyorlar dediğini ve kısa süre sonra yanlışlık fark edilince apar topar hücreden alındığını açıkladı. Bu ifşalardan sonra hem ailenin hem de tanığın evleri polis tarafından basıldı, konuşmamaları için tehdit edildiler. Ayrıca on dokuz Temmuz bin dokuz yüz doksan ikide gözaltına alınan H K, Gayrettepe'de günlerce işkence gördüğünü ve işkencecilerin kendisine Hasan Gülünay'ı öldürdük, sıra sende dediklerini açıkladı. Aile, Başbakanlık, İçişleri Bakanlığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi dahil tüm resmi mercilere başvuruda bulundu. on bir Eylül bin dokuz yüz doksan ikide Diyarbakır Milletvekili Sedat Yurttaş'ın İçişleri Bakanı Nahit Menteşe cevaplaması talebiyle verdiği soru önergesinde Menteşe'nin cevabı şu oldu. Soru önergesinde ileri sürülen iddialar tamamen asılsız olup yasa dışı bölücü te-, örgütlerin propagandasını yapmaya yöneliktir. Güvenlik güçlerimiz her zamanki gibi devletin ve milletin bölünmez bütünlüğü için çalışmaktadır. Suçu inkar eden bu tutum failleri cesaretlendirmiş ve gözaltında kayıpların yaygınlaşarak sürmesine neden olmuştur.
Yargı olayla ilgili delilleri toplamadan, tanıkları dinlemeden ve etkili bir soruşturma yürütmeden zaman aşımı nedeniyle dosyada kovuşturmaya yer olmadığı kararı verdi. Ailenin yaptığı itiraz da reddedildi. Bunun üzerine aile iki bin on üç yılında Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yaptı. Anayasa Mahkemesi yirmi bir Nisan iki bin on altıda yalnızca yaşam hakkı kapsamında etkili soruşturma yürütülmediğine hükmetti. Ancak zaman aşımı sona erdiği için soruşturmanın yeniden açılmasına gerek olmadığına karar verdi. Uluslararası insan hakları normlarına ve AİHM içtihatlarına açıkça aykırı olan bu kararı kabul etmiyoruz. Hasan Gülünay'ın gözaltında kaybedilişinin otuz üçüncü yılında bir kez daha devletin uluslararası hukuktan doğan sorumluluklarını yerine getirmesini, bu ağır insan hakları ihlallerinin sonuçlarını ortadan kaldırmasını talep ediyoruz. Kaç yıl geçerse geçsin Hasan Gülünay için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon. Arkadaşlar şimdi Fehmi Tosun'un kızı Jiyan Tosun, Hasan Gülünay'ın kızı Deniz'in mektubunu okuyacak.
Gözaltında kaybedilişinin otuz üçüncü yılında yoldaşım, babam Hasan Günay, Gülünay'ın anısının önünde saygıyla eğiliyorum. Babam Hasan Gülünay yirmi Temmuz bin dokuz yüz doksan ikide İstanbul'da gözaltına alındı. O günden beri devlet bize onun nerede olduğunu söylemiyor. Biz onun akıbetini bilmiyoruz ama biliyoruz ki o dönemin iktidarı, emniyet güçleri, kontrgerilla yapılanmaları, MİT onun kaybedilmesinden sorumludur. Babam bir faili meçhul değil. O, devletin gözaltında kaybetme politikasının bir sonucudur. Onun hikayesi kişisel bir acı değil. Bu ülkede muhalifleri susturmak, devrimcileri yok etmek, toplumun hafızasını parçalamak için yürütülen sistematik bir devlet politikasının bir parçasıdır. Babamı kaybedenler onu bir kişiden ibaret görmüyordu. Onu yok ederek temsil ettiği mücadeleyi, düşünceyi de yok etmek istediler. Devletin gözaltında kaybetme politikası budur. Direnişi, örgütlülüğü, muhalefeti toplumsal hafızadan silmek. Bu yüzden kayıplarımızın sadece bedenlerini değil, isimlerini de, mücadelelerini de silmek istediler. Ama başaramadılar. Çünkü biz kaybedilenlerin yakınları olarak her gün hesap soruyoruz. Babamı kaybettiler. Biz kayıp demiyoruz. Çünkü kayıp tesadüf olur. Fail olmaz.
Babam kaybedildi. Devlet tarafından planlanarak kaybedildi. doksanlı yıllarda bu ülkede muhalif olmak, gözaltında kaybedilmek demekti. Çünkü o dönemin iktidar sahipleri toplumu susturmak için sadece tutuklama, işkence etmedi, katletmedi. Aynı zamanda insanların bedenlerini bile geri vermeyerek korkuyu büyütmeye çalıştı. Gözaltında kaybetmelerde fail sadece işkenceci polis ya da asker değildir. Asıl fail devlettir. Emri verenler, organize edenler, koruyanlar ve cezasızlık düzenini sürdürenlerdir. Bu suça ortak olan herkes kayıplarımızın failidir. Onları kaybedenler bizi de yok saymak istiyor. Sesimizi kısmak, hafızamızı silmek, teslim olmamızı sağlamak istiyorlar. Ama bilsinler, biz onları unutmuyoruz. Kaybedilenleri de, kaybedenleri de unutmuyoruz. Ve biliyoruz ki hesap sorulmadan adalet gelmeyecek. Kaybeden, kaybedenleri affetmiyoruz. Failler yargılanana kadar susmuyoruz. Sevgi ve selamlarımla Deniz Gülünay.
Şimdi dosyanın avukatlarından Gülseren Yolleri'ye sözü bırakıyorum.
Hasan Gülünay dosyasında da aslında e, bugüne kadar takip edilen e, gözaltında kayıp dosyalarına benzer e, sorunlar e, bugüne kadar yaşandı. Önce etkin bir soruşturma yürütülmedi. Faillerin ortaya çıkarılmasına yönelik herhangi bir araştırma yapılmadı. Daha sonra da dosya üzerinde takipsizlik kararı verilerek kapatılmak istendi. Ailenin daha baştan beri İnsan Hakları Derneği'ne başvurusu vardı ve biz de dolayısıyla e, dosyanın ailenin avukatları üzerinden takip edilen hukuki sürecine destek verdik. Ve ilk takipsizlik kararı verildiğinde dosyaya itiraz ederek tekrar açılmasını e, sağladık. Sonrasında e, bu dosya tekrar görüldü ama tekrar zaman aşımı nedeniyle takipsizlik kararına uğradı. Arkasından Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi'ne başvurular yapıldı. E, Avrupa Anayasa Mahkemesi e, maalesef yine zaman aşımına takılarak diğer hususları incelemedi ve dolayısıyla dosya şu anda halen e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde. E, hukuki süreç devam edecek ama hukuki sürecin sonunda mahkemenin verdiği karar ne olursa olsun bugün burada yürütülen e, mücadele e, bütün kayıplar için olduğu gibi Hasan Gülünay için de hakikati ve e, adaleti sağlayana kadar devam edecek.
otuz yıldır Cumartesi Meydanı'nda direnen, mücadele eden Emine Ocak otuz gündür e, yaşam mücadelesi veriyor. Biz onun yeniden e, Galatasaray Meydanı'na döneceğine, aramıza döneceğine inanıyoruz. Bu hafta e, karanfillerimizi Emine Ocak yerine Hasan Gülünay ve bütün kayıplarımız için bırakıyoruz.
Hasan Gülünay ve tüm kayıplarımız için adalet istiyoruz.